İlk önce bölme işleminin terimlerini bilmek gerekiyor. Bölünen, bölen, bölüm ve kalan. Örneklere gelecek olursak. Bölünen 38, bölen 3'müş. O zaman ilk önce bölünenden arıyorum. 3'ün içinde 3 bir defa var. 1 kere 3, 3 çıkardık 0, 8 aşağıya. 8'in içinde böleni arıyorum. 8'in içinde 3, 2 defa var. 3 kere 2, 6 çıkardık 2. Kalanla bir bölme işlemi. 7'nin içinde 2, 3 kere var. 3 kere 2, 6 çıkardık 1, 6 da aşağıya. 16'nın içinde 2, 8 kere var. 8 kere 2, 16 çıkardık 0, 0. Bölümüm 38'miş. Şimdi 3 basamaklıyla tek basamaklıyı. 5'in içinde 7 var mı? Bakıyorum yok. O zaman 52'nin içinde 7 arıyorum. 52'nin içinde 7, 7 defa var. 7 kere 7, 49. Çıkardım 3, 7 aşağıya. 3'ün 37'nin içinde 7, 5 kere var. 5 kere 7, 35. Çıkardım 0, 2 kalanlı bir bölme. 3'ün içinde 6 yok. 38'in içinde arıyorum. 38'in içinde 6, 6 defa var. 6 kere 6, 36 çıkardım 2. 4 aşağıya. 24'ün içinde 6 arıyorum. 4 defa var. 4 kere 6, 24 çıkardım 0, 0. Bölümüm 64. 890 bölü 10. Hemen karşılıklı 0 silme hakkım var. 89'u 1'e bölersem sayının ta kendisini vermek zorundaydı. 89 bölü 89 çarpı 1 yine 89 çıkardım 0 0. Cevabım 89. 1'in içinde 9 yok. 19'un içinde 9 arıyorum. 19'un içinde 9 2 defa var. 9 kere 2 18 çıkardım 1 ve 8 aşağıya. 18'in içinde 9 2 defa var. 2 kere 9 18 çıkardım 0 0. Cevabım 22. Unutmayın, bölünen, bölen, bölüm ve kalan ve bölme işlemi yaparken de mutlaka bölünenden böleni aramak zorundayız. Unutmayın.